Dediğim gibi hep aynı hikayeler. Biz de alıştık. Ama görev işte, takibini yapmak zorundayız.
Denetime denk geldiği için şanslısınız. Bu rapordan daha geçerli bir belge olamaz. Çıkar çıkmaz emniyete fakslayacağım.
Çok sağ olun. İyi günler, iyi çalışmalar.
İyi günler efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Telefonu versene.
Ne yapacaksın?
Nalan'ı arayacağım. İçeride ne olup bittiğini öğrenmem gerekiyor.
Buyurun, buyurun lütfen.
Efendim?
Nalan neler oluyor? Az önce polisler Elif'i yanında bir kız çocuğuyla getirdiler.
Ne? Emin misin? İçerisi çok kalabalık. Sakın harekete geçmeyin.
Tamam.
Ne diyor?
Harekete geçelim artık. İçeride ne olup bittiğini öğrenmem gerekiyor.
Nalan işaret verdi mi?
Evet verdi.
Dur, dur. Dur, bekle. Heyetin gitmesini beklememiz lazım.
Ya manyak mısın arkamdan? Oğlum, takip ediyorsun deminden beri. Beni deli ettin ya. Ya bak, bak sana bak söylüyorum. Ya sen niye beni takip ediyorsun? Lan o zaman aldın parayı yine. Ulan ne
Hadi gel. Hadi yürü.
Ya sen tamam sakin ol var ya. Sakin ol kardeşim, sakin ol. Tamam. Ya abicim bak ben bu herife söylüyorum.
Tamam abi. Tamam abi. Evet, gördüğünüz gibi burada çocuklar için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Beyaz, babamı sevdin mi?
İyi arkadaş da edinmişsin. Güzel, keyfin yerinde.
Hadi bakalım, hoşça kal. Çok özleyeceğim seni. Ay canım.
Ben de seni.
Canım benim. Hoşça kal kıvırcık şeker.
Hadi gidelim mi? Hadi.
Elif, sana inanmıyorum. Geri geleceğim, tamam? Gel.
İyi bak kızım kendine.
Görüşürüz baba.
Kürşat Bey merak etmeyin, onlar bize emanetler. Hadi çocuklar, siz de gidin bakalım.
Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Müdürü görmeye gelmiştik.
Gidip çağırayım.
Umarım Oflaz'ın hazırlattığı kağıt işe yarar.
Sakin ol. Gerilme. Yoksa şüphe çekersin. Kürşatlar gidiyor.
Buyurun, beni görmek istemişsiniz.
Evet. Biz Elif Çakmak için gelmiştik. Onu yeni yurduna transfer edeceğiz.
Tamam. Ben Elif'i alıp geleyim o zaman. Alo hanımefendi, o burada. Leyla Kerimoğlu. Evet eminim. Sahte nakit kağıdıyla, polis kıyafetiyle içeri girdi. Yanında da bir adam var. Tamam.
Hiç korktuğum gibi olmadı.
Her şeyi anladı. Seni tanıdı. Hadi gidelim buradan.
Saçmalama, şimdi Elif'i getirecek.
Bak, polisleri çağırıyor. Hadi gidelim buradan.
Elif'i almadan hiçbir yere gitmem.
Leyla, gidiyoruz buradan çabuk. Hadi. Hadi.
İşler ters gidiyor.
Bunların ne işi var burada? Ne yapacağız şimdi biz ya?
Elif?
Teyze? Teyze yapma, ben kaçırırsam başın belaya girermiş.
Yok öyle bir şey. Hadi gidiyoruz buradan. Çabuk çabuk.
Kıpırdama! Çocuğu bırak!
Leyla ver çocuğu.
Teyze dur, kıpırdama, vurulursun.
Yusuf git. Sen dışarıda olursan gözüm arkada kalmaz. Elif'i başkasına emanet edemem.
Leyla ver çocuğu.
Yusuf yalvarırım git. Beni seviyorsan git. Teslim oluyorum.